Kalesinden uzak duracakmışız. Açık açık tehdit eder bizi.
Bunlar hep korku emareleri sultanım.
Akıbetinden kaçışı yok. Korktuğu başına gelecek.
Öyle anlaşılıyor ki bu da yakın vakitte olacak sultanım.
İvedilikle kuşatma hazırlıklarına başlayacağız.
Sultanım, asker bir sürede olsa dileneceğini umuyorum.
Kere'ye hazırlık imkanı tanımadan saldırmamız lazım Atsız Bey. Gerekirse yeni asker takviyesi yaparız.
Bendeniz aynı kanaatteyim. Arayı soğutmak hata olur.
Biz de hazırlıklara evvelden başladık sultanım. Mancınıkların inşası tez vakitte biter inşallah.
Güzel. Kont Bellion'dan haber var mı?
Sultanım, af buyurun. Kont mu? Hele Bellion'a kont mu diyeceğiz? Demeyek. Bir kere kalesi yok. Kalesiz kont mu olurmuş? Firari diyek ona. He, Firari Bellion. Her deliğe baktık, bulamadık.
Ölü mü, diri mi akıbetinden haberdar olmamız lazım bir an evvel.
Sultanım, ayyarlara haber saldık. Çok yakında haberi gelir.
Kerek'teki çaşıtlarımızdan haber var mı?
Az sayıda da olsa varlıklarını sürdürürler sultanım. Hatta içlerinden bir tanesi kontesin özel hizmetinde. İrtibat halindeyiz.
Dikkat çekmeden sayılarını arttırın. Kaledeki vaziyeti daha sık aralıklarla bildirsinler.
Buyruk sultanım.